Evet, benim şu anda kullandığım lastik basıncını ölçmek için cihaz bu. Gene Michelin markasına ait bir cihaz. Şöyle dijital bir ekranı var. Gayet kullanışlı. Bu tarafında bir tane lambası var. Şuraya basarak yakabiliyorsunuz. Karanlıkta da bu şekilde bu, bu sayede lastik basıncını ölçmenize fayda sağlıyor. Şöyle bir küçük ekranı var. Zaten iki tane düğmesi var. Buna basarak düğme, lambasını yakıyorsunuz ön tarafında gördüğünüz gibi bakın. Ee, buradan da ekranı aktif hale getiriyorsunuz. Burada size ne gösteriyor? Onları anlatayım kısaca. Ee, ilk açtığınızda sıfır olarak görünüyor. Daha sonra basıyoruz. Bunu şöyle yapalım. Telefon. Benim hali hazırda lastik basıncını ölçmek için kullandığım cihaz bu. Yine Michelin markasına ait bir cihaz. İki tane düğmesi var üzerinde. Şu şekilde yakınlaştırayım. Bir tanesi üzerinde bir lamba var şu tarafta. Bunu yakmanızı sağlıyor şu taraftaki düğme. Bu taraftaki düğmeye bastığınız zaman da ekran aktif hale geliyor. sıfır sıfır olarak geliyor. Bu şekilde cihaz aktif. Şuradaki kısmını aracın lastiğine takarak basıncının kaç olduğunu görüyorsunuz. Burada bir süre sonra kapanıyor. Burada farklı menüler var. Şimdi size onları tek tek göstereyim. İlk bastığınızda P S I olarak, ben P S I olarak kullanıyorum. Zaten birçok araç etiketlerinde P S I olarak belirtilir lastik basınçları. Bir kez daha bastığınızda, uzun bastığınızda pardon, uzun basıyoruz. Kilogram bölü santimetre kare olarak gösteriyor. Tekrar uzun basıyoruz. K P A olarak gösteriyor. Tekrar bastığımızda da bar olarak gösterecek. Ben gene P S I'de bırakıyorum. Yani otuz iki otuz üç gibi lastik araç, araç, araç lastiklerinde bu şekilde kullanılıyor. Gayet kullanışlı bir cihaz. Ama bunun tek eksisi neydi? Sadece lastik basıncınızı ölçüyorsunuz. Şişirmek için en yakın benzine gidip tekrar e, lastik havasını ayarlamanız gerekiyor. Ben de bu nedenle diğer cihazı aldım. O konuda bir video daha çekeceğim.